Bobo Ne Yaptın programından hepinize merhabalar. Merhaba Bobo.
Merhaba Mithat'cığım.
Tatil dönemi yaklaşıyor. İnsanlar tatile çıkmayı düşünüyorlar. Türkiye'de öncelikle önerebileceğin yerler ve niçin önerdiğin ve daha sonrasında yurt dışı önerilerin var mı?
Türkiye içerisinde bir insan tatil yapmak istiyorsa nerelere öğrenebilirim? İlk önce artık bütçeye bakılıyor, tarzına bakılıyor. Yani bir de kalite var mesela. Yani bir insan dese ki ben tatile gideceğim, önce ondan soracağım. Hangi mevsime tatile çıkmak istiyorsun? Yaz tatile mi gitmek istiyorsun? Bayrama yakın zamana mı gitmek istiyorsun? Okula açık kapalı olduğu zamana mı gitmek istiyorsun? Ya da ne? Tatil amacın ne? Dinlemek mi istiyorsun? Şimdi tatil konsepti ilk önce millete onu da öğretmemiz gerekiyor. Tatil yapmak giderken neye göre gidiyorsun? Neye ihtiyacın var? Çünkü bizim aklar bunları da karıştırıyorlar çünkü. Tatile gidecek, ona da suçlamıyorum. Çünkü yılda 12-15 gün arası var. O şeyin onu sığdırması gerekiyor. Çok çalışıyorlar ve tatil izni verilmiyor. Bir sene çalışıyorsun, 2 hafta tatilin var zaten. 2 hafta tatilde ne yapacaksın? Hep şeyi sığdırmak istiyorsun. İlk önce tatil parası olan varsa diyor ki ben dinlemek istiyorsam diyorsa ben diyeceğim ki valla Türkiye üzerinde gidecek yerlere bellidir yani. Butik otellere gideceksin. Aşırı büyük olmayan, kalite şey servis olan bir yerlere gideceksin. Doğa mı istiyorsun? Daha doğalı bir yere yürüyeceğin bir yere mi istiyorsun? Bir de teknen varsa diyeceğim ki hocam Marmaris'ten gidebilecek bir sürü yerler var. Teknen varsa ben seviyorum Marmaris'te. Koyları. Çok huzurduk. Yangın olmuştu. Yangın da oradaydım ha. Bir hafta tatildeydim. Döndüm. Geldim evime. Yangın başladı. Bir 10 gün öncesi tatil yaptığım yerlere ben yandığından görüyorum. Çünkü yangın için oraya geri gittik. Yangını söndürmek için ekipleri şey. Çünkü ben de AFAD üyeyim. Yapacak bir şey yok. Gittik oraya bakıyorum. Bir hafta önce tatil yaptığım yerlerde şu anda hepsi yanıyor. Mesela Marmaris'te çok seviyorum tatil için. Yani ama şeyin olması gerekiyor. Biraz böyle bir tekne olması gerekiyor. Bütün öyle girip tadını falan bilmen için. Çünkü akvaryum koyuna bir şeyler de çok güzel. Ama diyelim ki biraz daha böyle bir değişik hava istiyorsam, hava akımı istiyorsan ben Fethiye tarafını diyorum. Yani Fethiye'nin de bambaşka bir şeysi var, havası var. Ölüdeniz, Kabakoyu, Kelebek Vadisi. Bir de hangi tarzda tatil yapmak istiyorsun? Kamplı tatili seviyorsan, karavan tatili seviyorsan o taraflara. Yani oradan tutarsın. Desem ki Olimpos'tan başla. Öyle böyle, Adrasan'a böyle. Yani oraya aşağı doğru gidersen Domuzkoyu, Kidişi, Dikili böyle aşağı doğru geleceksin. Ölüdeniz'e kadar dolaşırsın gelirsin. Millet bu şeye bakıyor. Mesela şimdi çok zenginsen ya da şey diyor ben patlama, disco yapmak istiyorum ya da bunu eylemek istiyorum. Diyeceğim ki oğlum git Antalya yani. Çünkü şehir ve tatil koylarından birbirine karışmış durumundan. Yani şehir mi tatil mi gelsin hepsi birbirine. Kemer, Alanya istemediğin kadar büyük büyük oteller var. Eşeğe dahi. Ama eşeğe dahi de bir sıkıntısı var artık. Kalite mi, kalitesiz mi? Tatil yapmak istiyorsan ilk önce artık bütçeye bakıyoruz. Eskiden nereye gideceğime bakıyoruz. Düşünmüyorsun ne kadar ödeyeceğini. Beğenmiyorsan atlarsın. Bu otelden gidersen giriş yapmışsın. Adam diyor ki ben bu oteli beğenmiyorum. İş hadırmıyoruz yani. Başka bir otele geçiyoruz. Transfer bile istemiyorsun. Adam ona yapsın bile istemiyorsun. Sen gidiyorsun ona diyorsun.
Koymuyor çünkü. Artık gidiyorsun ki diyor ki Bodrum'dan şu anda size sana söylüyorum. Bodrum'dan bir hafta tatil yapmak istiyorsan şimdi cebimden minimum 40 bin para ihtiyacım var. Minimum. Her yerde pahalı. Yapacak bir şey yok. Çünkü adamlar da elemanı var. Oteldeki elemanı. Hepsi asgari ücreti parasını ödeniyor. Bir. Giderler yüksek. Çok aşırı pahalı, elektrik pahalı. Her şey dahi Türkiye'de kimse nasıl söyleyeyim aşağılamak gibi değil şey olmasın. Millete algıları her şey dahi ne olduğunu bilmeden her şey dahi her şeye atıyorlar. Çünkü ekonomik her şey dahi bir sistem var. Bir de ultra lüks her şey dahi bir sistem var. Aslında yurt dışından böyle. Ekonomi paket param yok. Yani el sayacağım param yok. Her şey dahi bir ekonomi paketi yapılıyor. Az bütçeli olan, yani az gelir olan, dar gelir olan bir insan için yapılmış. Ama aslında her şey dahi dedikleri şey sen hangi ülkeden geliyorsun arıyorsun. Ben Milano'nun Deluxe Otel'de kalacağım diyorsun. Adam havaalanından senden alıyorlar. Hiçbir şey bavul mavul de gerek yok sizin. Seni alıyor, otele gidiyorsun. İşini bitiriyorsun ve aynı kıyafetle çıkıyorsun, yurt dışına evine geri dönüyorsun. Çünkü adam diyor ki bu adam iş adam, bu adam çalışıyor, iş için gelmişti, o bir hafta kalacak. Onun için her şey dahi sistem koymuş otellere. İş adamları için, işi olan insan, orası bir hafta kalacak her şey dahi ya da 2 hafta onlar değil. Ya da zengin bir adam evine kaçmak istiyor, bir ülkeden bir ülkede kaçıyor. Oradan da paket her şey dahi sistem böyle var. Her ülkede her şey dahi var. Ama Türkiye'deki gibi ekonomi sistemi her şey dahi, bütün her şey dahi koyması sistem değildir. Millet karıştırmış onları. Advertisement'inin reklamı kapağı. Yani tuzağa düşürme, o da ticaret sistemidir. Onun bir şey diyemiyor. Türkler çok ticaret konusunda çok çakallar. Herkesin kafası cin gibi abi. Türkler şimdi de ucuzdu önceden. İlk geldiğim zamanlarından otele geldim, bakıyorum, oha diyorum. Ne kadar bu, ne kadar. Aa, çünkü aynı İngiltere'ye gittiğimde ya da Ibiza'ya gittiğimde diyorsun ki hiç farkı yok. İngiltere'nin İspanya'da tatil yapsan, şuna da yaptığı yapsan, bakıyorsun hemen hemen aynı. Çünkü gelir de hemen hemen aynı. Çünkü dolar ne kadardı o zamanlardan? Bir 400'dür, bir 600'dür dolar, euro bir 800'dür. O zaman kimseye koymuyor. Türk akılları da ucuz geliyordu. Şimdi ekonomi bozduğu için sen evinden o kadar çalışıyorsun, kazandığın para belli. Artık senin bu şey ultra lüks dönüştü Türkler için artık yani. Tatile gitmek ultra lüks. Eskiden çadıra kalacağım dediğin anda eskiden Türkler herkes sana diyor, fakir mısın diyorlar. Yemin ederim. Ben diyorum ki festivala gidiyorum, müzik festivala gidiyorum, çadıra kalacağım. Millet bana böyle çadırda mı? Bucak çocuk, herkes sana söyle bakıyordu. 10 sene önce bile o zaman da Kabak vardı. 10 sene önce, 20 sene önce Kabak'ta kaç kişi vardı? 5 tane işletme vardı. Orada elektrik olmadığını biliyorsun. Su kesileceğini biliyorsun. Öyle geliyorsun. Çadırına geliyorsun. Biliyorsun ki oradaki kaç tane bungalov var toplu toplu bütün vadide. Kaç tane oda var biliyorsun, belli. Giden insana da belli biliyor çünkü adam lüks aramıyor. Doğa iç içe için gidiyordu. İzmarit yerde bulmazsın. Tatile gelen insan çöp topluyorduk.
Yani toplucu biliyorsun kimse toplayacak gelmeyecek. Belediye buraya gelmiyor. Yani öyleydi. Millet oraya gittiğimizde bahsettiğimiz zamanlardan 2010, 2010, 2009 döneminde millet diyor ki çadırda mı kalıyorsun? Böyleymiş. Böyle gel gör şimdi. Herkese nerede boş arazi var da ailece gidiyorlar. Tatil yapıp çadırda koyuyorlar. Ve kimse o böcek demiyor artık. Çünkü ekonomi statüsü böyleydi. Ekonomi sıkıntı nasıl değerleri de düşürdüğünü onu görüyoruz zaten çünkü. Bilinçleri de nasıl aşağı çektiğini görüyoruz. Paran yoksa cebinde ne diyorlar? Meme meme olur yani <laughs> diyorlar yani. Her şey dahi olmayınca şimdi ben oradaki garsonu bakarım ya da şefine bakarım. Seyrederim onu nasıl yaptığını dikkat ederim. Mutfağını seyrederim. Sipariş vermeden. İstakosunu nasıl ayıklıyor, nasıl kırıyor, bıçağı nasıl tutuyor ya da eti nasıl lifliyor, et lif ederken nasıl lifliyor, nasıl marine ediyor. Çaktırmadan seyrediyorum. Çünkü para vereceğim ya. Şimdi her şey dahi olduktan sonra
Anlaşmışım bir kere ne varsa.
evet. <laughs> Tat aramıyorsun bu sefer. Çünkü biliyorsun ki her şey dahi zaten. Adam istediği ne varsa seri üretim.
İster ye ister yeme.
İşte yeme zaten başka bir şey istediyor. Yani bunu beğenmiyorsan bu var. Bunu beğenmiyorsan bu var. Her şey dahi olmadığı sürece özenle yapılıyor. Çünkü biliyor ki bu adama kimse bir şikayet edilebiliyor. Ama her şey dahi ise kime şikayet ediyor? Adam sana bakıyor. Şefe söyleyeceğim diyorsun. Sonra bakıyor. Bir şefe git şef bu adam zaten <laughs> senden kaçıyor. <laughs>